Tavuğunu kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Misafir ağam çaldı.
Kim çaldı?
Ya kim çaldı?
Misafir amcam çalmıştır.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ha?
Bu ağam çalmış.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çalmıştı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Çalama.
Ben çalmadım. Bu adam çalmıştır.
Doğru. Ben çalmadım. Kayıyor kafadan.
Ya kim çaldı? Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Osman ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çalmışsın. Ben çalmadım. Ya kim çaldı? Bu ağam çaldı. Ya kim çaldı?
Bu çalmış.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın.
Çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın. Ya kim çaldı? Ben çalmadım. Bu ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı. Ya kim çaldı? Misafir ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Aha bu ağam çaldı.
Ya kim çaldı?
Osman ağam.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu arkadaş çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı? Bu arkadaş çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Bu ağam çaldı. Arkadaş ben çalmadım. Bu ağam çaldı.
Ben, ben çalmadım.
Kim çaldı?
Bu ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Ben, ben çalmadım.
Ben çaldım.
Bu çaldı.
Kim çaldı?
Hey bu
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu çaldı.